Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Ömer ne demişti? Benim için Brawl Stars oynar mısın diye okulda bana söylemişti. Brawl Stars oynasana demişti. Çek dedi. Kaç gün video geldiğini bilmiyorsunuz. Size çabuk anlatayım. yedi yaşına gelene kadar video çekmedim biliyorum. Ama okula başladı ve bugün Ömer kart verdi. Bu da nereden çıktı? Anlamıyorum. Ee, yirmi beş defa basayım bari ya. Her gün abiye para ödüyorum. Bu, bu tuşa basa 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 bu ab- abiye ödüyorum parayı, parayı, parayı. Böyle bak buraya bak benim annem annem. Ne saçma şarkı, ne saçma şarkı. Havaya uçsam ne şarkı. Hal yap yap yap. Like diyor. Ne? Tamam çık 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 ya. Yok şaka bazı. Bende şaka mı yok daha ya. Ah. Ama Brawl Stars'ta oyna. Bunu videoya ya like atmam gerek. Ama like atmam iznim yok abiden. Lan. Atayım lan. Açtım gitti. Kocaman Fanta'yı açtım. Ya ne alaka ya? Ne alaka bu? Açtım ya kutuyu. Aç aç. Yok bu Brawl Stars çöktü. Oha oyun çöktü. Bunu buraya getirdi. Ne alaka ya? Resmen beni buraya getirdi. Görmeyin. Ne oldu lan? Şunu basayım ben. Bak da. Arkadaşlar siz yokken ben önce bunu almıştım, sonra bunu almıştım arkadaşlar.
Yüzde yetmişi bağırsaklarda.
Çık.
Milyonlarca doğal probiyotikle Activia ile bağışıklığını destekle.
Ne oldu? Galiba telefon çalıyor. Ya arkadaşlar burada videoyu ermem gerek. Görüşürüz. So Görüşürüz arkadaşlar.
Biz önceden şey gittiydik. Tatile gittiydik. Ama şeyle.